Bayağı biriktirdim. Evet arkadaşlar, her incirden iki damla çıkıyor. Bundan dolayı incir sütü biraz pahalı. Küçücük kaplarda 2000-3000 liraya satıyorlar. Yabani incir buldum. Yabani incir buldum Sakarya Nehri'nin kenarında. Sütünü alıyorum. Her incirden iki damla çıkıyor. Cilt rahatsızlıklarına iyi geliyor. Arkadaşımızın cildinde problem var. Cilt tonunda renk farklılıkları var. Bunu kullanacak. Deneyecek daha doğrusu.